İyi akşamlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Ben Nimet ve Yıldız. Bugün biraz aşağılardan çıtlık düşürdük. Siz bilin, bilenler bilir, bilmeyenler bilmez. Onu temizleyip yarın salı pazarına hazırlayacak kabak ağacımızın, bekmezimizin yanında satalım. Ne öyle bir evtik, iş güç. İşte şey diyor yani, avaralıktan geziyor. Zepse bitti, stil bitti. Duramadığımızdan bunlarla uğraşıyoruz gayrı. Çıtlık düşürdük, çok temiz yerden düşürdük yoncaların içinde. Yeni abonemize olun. Gayrı YouTube'da görükecek videolarımız, her videolarımızı çekecek. Bizi tıkla, abone olun. İşte böyle uğraşacak bundan sonra. Tabii ki gibi olmaz. Herkes alacağını aldı, vereceğini verdi. Adamız yine devam ediyor. Pekmezimizi satıyor, evimizde. Sobamızın yanına oturduk, çıtlığımızı temizliyoruz. Salı pazarına biraz yeşil soğan, biraz çıtlık. İşte evimize katkı yapıyor. Çoluğumuza, çocuğumuza, torunlarımıza. Haçlığımızı eksik olmuyor. Alışkın olduğumuzdan durmuyor işte. Alışkınız ya. Duramıyoruz, yatamıyor. Havalarda iyi gidiyor, güzel gidiyor. İşte bu havalarda böyle geziyor. Yemek yapıp pişirip yiyoruz. Çay demliyoruz, çıtlık düşürüyor. Çıtlığı da düşürdüğümüzü de satıyor pazarda. İşte Allah'ın vergisi. Boş duran Allah sevmez. Ben boş durmuyorum. Hiç boş durmuyorum. Boş duran Allah hiç sevmez.